Selam arkadaşlar. Yine güzel bir shorts. Bana soruyor arkadaşlar. Belgin Hanım, demir. Demir için bir sürü şey var. Dediğim gibi ısırgan otu tohumu öğütülmüş. Isırgan ile ilgili her şey, salatası, çayı vesaire. Yani o sadece demir için değil, aynı zamanda biliyorsunuz video var. Bir sürü şey için ısırgan otu tohumu. Ama pekmez, tahin pekmez. Bu pekmezi ben bir arkadaşla, benim arkadaşım değil ama tanıştım Çıralı'da, Olimpos'ta. Kendimiz topluyoruz keçi boynuzlarını topladık. Ben ona yardımcı oldum. O da doğal pekmez yapıyor. Başka kimseden almam. Reklam değildir. Zaten siz isteseniz de yapmaz. O bana bir arkadaşlık namına bir hediye yapıyor. Yani bana satıyor. Ama başkasına bilmiyorum. Reklam değildir. Çok güzel kan yapar. Akciğer için, öksürük için muhteşem. Tahin ağır metal atar. Protein deposu, calcium, ceviz. Bunlar benim ceviz omega 3 deposu. Kalp sağlığı için. Bunları ben spor öncesi alıyorum. Bir yemek kaşığı. Evet, bunlar kilo aldırır. Bana aldırmıyor. Çünkü başka bir şey yemiyorum zaten. Ama kimse bana uymasın. Benim yaşam tarzım bu. Çocukluğumdan beri kahvaltı yapan bir insan değilim. Çocukluğumdan beri de akşamdan önce yemek yemem. Evet, sağlıklı değil ama benim yaşam tarzım çok farklı. Ve akşam kilo aldıran şeyler de yemiyorum. Ben açlığın şifa olduğuna inananlardanım. Aydın Salih, Gerçek Tıp. Böyle arkadaşlar, yani tahin pekmezin çok faydası var. Çok kiloluysanız elbette tatlı yemek kaşığıyla yemeyeceksiniz. Çok kiloluysanız dikkat edeceksiniz. Tatlı kaşığıyla. Ama sırf bunu yerseniz bir de 2-3 yumurta haşlanmış veya omlet hiçbir şey yapmaz size. Aksine çok şifalı ve güzel bir beden yapar. Hoşça kalın.